Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fantastik Dörtlü filmi hakkında konuşacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. Upuzun bir aradan sonra fantastik bir videoyla aranıza geri döndüm. Okulun inanılmaz yoğunluğu, stajın yoğunluğu derken bir türlü burayı toplayamadım ama şu an yavaş yavaş geri dönmeyi hedefliyorum. Çünkü burayı gerçekten çok özledim. Lafı çok da uzatmadan yeni filmimiz hakkında konuşmaya geçmek istiyorum bir an önce. Öncelikle biliyorsunuz bu filmi çok ama çok uzun zamandır bekliyoruz. Marvel bize bunu duyurduğunda hepimizin içinde acaba yine uzaya gidecekler, beş bininci kere aynı hikayeyi mi göreceğiz korkusu vardı. Fakat pek de öyle olmadı. Marvel bizi bu konuda fazlasıyla şaşırttı bence. Öncelikle ben ekibin uyumundan biraz size bahsetmek istiyorum. Pedro Pascal inanılmaz bir Reed Richards olmuş. Vanessa Kirby inanılmaz bir Sue Storm olmuş. Aynı zamanda Human Torch ve Thing de inanılmaz uyumlu olmuşlar bence karakterleriyle. Çok şahsi fikrim, gelmiş geçmiş en iyi Fantastic Dörtlü takımı bu olabilir. Hem set dışı hem set içi bence inanılmaz güzel bir uyumları var ve ekrana aile olarak inanılmaz yakışıyorlar. Benim inanılmaz hoşuma gitti bu uyum. Daha sonrasında çok da filmi anlatıp hevesinizi de kırmak istemiyorum açıkçası. Ama ben biraz daha karakter bazlı gitmek istiyorum. Ee, Silver Surfer hakkında konuşalım biraz. Kendisi biraz sansasyon olmuştu. Belki TikTok'ta, Instagram'da görmüşsünüzdür. Ee, bu konuşması çok şey viral oldu. Ben Silver Surfer'ın açıkçası şeylerini pek beğenmedim. Efektlerini pek beğenmedim. Bana fazlasıyla yapmacık geldi. Ve e, bence erkek olan Silver Surfer'ın havası daha da böyle hani inanılmaz iyiymiş. Ve efektleri de tabii ki daha güzelmiş. Maalesef iki bin yirmi beş yılındayız ama anlayamadığım bir şekilde efektler ileriye doğru gitmesi gerekirken tam tersine çok daha kötü bir hale gidiyor. Her şey çok daha yapmacık duruyor. Ama yine de Silver Surfer'ın havalı girişleri olsun, şeyleri olsun benim hoşuma gitti ama dediğim gibi bence erkek hali daha havalıydı.
Peki ya Galactus'a ne demeli? Bence kimse kalkıp da böyle uga buga <laughs> mağara adamı gibi sokakta yürümesini beklemiyordu. Bana biraz garip geldi ve ben daha büyük bir kişilik beklemiştim. Çünkü adam dünya yiyor yani. Hani gezegen yiyor. Gezegen yiyen bir adamın daha da büyük olması gerekiyordu bence. Ama yine de güzel resmedilmişti diye düşünüyorum. Şu an e, karakterleri bir kenara bırakıp biraz da hikayeye girmek istiyorum. Bize dediğim gibi çok da orijin bir hikaye vermediler aslında. Bize tekrar uzaya çıkıp aynı şeyleri yaşamaktansa bize bir bebiş verdiler. Adı Franklin bebişimizin. Ve aslında bu bebişin bu hikayeye katkısının ne olacağını çok düşündüm ben ilk başta fragmanlarda. Fakat gerçekten o bebek o kadar önemli bir hale geldi ki ve bizim ekibimiz o kadar bunu sahiplendi ki gerçekten inanılmaz bir hikayeydi bence. Filmde önce her şey çok daha soft giderken e, Fantastic Dörtlü'nün nasıl Fantastic Dörtlü olduğu gösteriliyor. Uzaya çıktıkları ve bir kazaya, kaza sonucunda bu hale geldiklerini görüyoruz. Filmimiz zaten altmışlar yılında geçiyor ve o zaman da halk onları inanılmaz sahiplenmiş ve sadece süper kahraman olarak değil birçok yerde aslında onların sözü geçiyor. Ve daha sonrasında çok normal bir günde gerçekten e, bir anda Silver Surfer geliyor ve diyor ki sizin evreniniz seçildi ve sizin <laughs> evreniniz yok olacak diyor. Belki şunu beklerdik. Aa, Avengers, ama o zaman <laughs> altmışlar yılında bir Avengers ekibi tabii ki yok. O yüzden şu anki ne şu anki zaman diliminde geçiyor ne şu anki evrende geçiyor sırf bu yüzden. Ve daha sonra ekibimiz Galactus'u bulmaya gidiyorlar ve buluyorlar da aslında. Onun karşısına çıkıyorlar. Ve bu sohbet muhabbette aslında Galactus'un istediği şeyin e, bebek olduğunu öğreniyoruz. Çünkü bebeğin inanılmaz bir kozmik varlık olacağı daha doğmadan belli. Ve aslında buna Reed çok şaşırıyor. Çünkü deli gibi gerçekten her gün, her dakika test yapıyor bebeğin normal olup olmadığını öğrenebilmek için. Çünkü biliyorsunuz ikisinin de D N A'sında bir mutasyon var ve bebiş normal mi olacak, olmayacak mı? Bu bir muallaktı ve aslında tüm testlerde öyle görünürken, normal doğacağı veya normal bir çocuk olacağı görünürken aslında böyle olmadığını öğreniyoruz. Ve daha sonrasında tam kendi dünyamıza geri dönecekken orada Sue'nun doğum sahnesinde ben kendim doğuruyormuşçasına o kadar gerildim ki. Çünkü gerçekten inanılmaz panik bir sahneydi yani. Çünkü orada Silver Surfer geliyor, orada yakıt bitiyor, evrene dönmeye çalışıyoruz, <laughs> dünyaya dönmeye çalışıyoruz. Aman Allah'ım yani gerçekten. Ve dünyaya geri döndüklerinde Reed'in e, biz çocuğumuzdan vazgeçmediğimiz için e, başımıza <laughs> bunlar gelmeye devam edecek demesi bence biraz saçma bir infoydu. Çünkü Ben olsam bunu vermezdim bu bilgiyi insanlara ki çok fazla endişelenmesinler ve bize düşman kesilmesinler diye. Tabii ki düşman bir, bir e, ufak bir düşman kesiliyor. Hulk düşman kesiliyor, affedersiniz. Ve orada e, ufak bir karmaşadan Sue çok güzel sıyrılıyor çocuğuyla aslında. Ve daha sonra tabii ki inanılmaz zeki Reed Richards'ımız bir yol buluyor ve neden dünyayı ışınlamayalım ki diyor. Adam gerçekten inanılmaz zeki ve abartısız tüm ülkeye, ülkelere de bunu yaptırdı. İnanamıyorum gerçekten. Ben Pedro Pascal'ı görsem ben de yapardım şimdi. <laughs> Yalan yok ama gerçekten inanılmaz iyiydi bunu düşünüp akıl edebilmesi. Fakat daha sonra e, Silver Surfer bunu fark ediyor ve bunları yok etmeye başlıyor. Sadece ben şunu söyledim. E, Human Torch bu Silver Surfer'ın eski hayatını keşfettiğinde erkek arkadaşıma dönüp dedim ki bak gör dedim, Silver Surfer kendini feda edecek, izle ve gör dedim. Ve gerçekten de aslında bir noktada filmin sonuna doğru bunu hepimiz görmüş olduk. Galactus geliyor ve çok inanılmaz korkutucu geliyor. Ama bizim ekip yine fantastik bir plan yapıyor ve çocuğu saklayabileceklerini düşünüyorlar Herbie ile birlikte. <laughs> Allah'ım, Herbie o kadar tatlı ki keşke bizim de evimizde böyle bir robot olsa dedim gerçekten. Ve e, aslında Sue Storm'un inanılmaz gücüyle gerçekten bayıldım bu arada. E, Wanda'dan sonra gözümde en güçlü Marvel kadın karakteri şu saatten sonra Sue Storm'dur. Çünkü o nedir ya? Tek başına kocaman evren yiyen bir adamı, gezegen yiyen bir adamı sen nasıl durdurdun ya? Gerçekten o kadar böyle hani şoka girdim ki anlatamam size. Ve e, tabii orada böyle Reed'i şey yapması, esnetmesi falan dedim. Adam kopuyor herhalde, aman Allah'ım falan oldum. Ve o son kapışma sahnesinde Silver Surfer'ın gelip kendini feda etmesi orada zaten benim beklediğim bir şeydi açıkçası. Ve küçük Franklin'imiz annesini hayata geri döndürdü. Bence bu da çok epik bir olaydı. Ee, kendisinin kozmik bir varlık olduğunu zaten anlamıştık Galactus'tan ama bu da biraz fazla geldi yani annesini diriltmesi. Bakalım onu ilerleyen filmlerde inanılmaz güzel kullanırlarsa inanılmaz güzel bir şey olur bence. Ve e, son artık after credit'te de Onu da söyleyeyim hazır yeri gelmişken konuşuyorken. After Credit'te tabii ki hepimiz Doktor Doom'u eminim bekliyorduk. Ama ben bu kadar yakın bir şey beklemiyordum. Ee, Sue Franklin'e kitap okurken böyle kitap başka bir kitap almaya arkasını kitaplığa döndü. Birinin varlığını hissetti ve şöyle bir kafasını çevirdiğinde hepimiz e, maskesini çıkarmış ve Franklin'le konuşan bir Doktor Doom gördük. Ben orada zaten içten içe bir aa moduna girdim. Çünkü Doktor Doom hikayesine bu kadar yaklaşmış olmamız sonunda e, artık onu bir yerde görebilmemiz inanılmaz güzel bir şeydi. Zaten asıl Fantastic Dörtlü'nün e, biliyorsunuz düşmanı Doktor Doom'dur her filmde. Burada farklı bir yola gidildi. Fakat şöyle bir soru işaretleri var e, anladığım kadarıyla herkesin kafasında. Biliyorsunuz Thunderbolts filminin sonunda biz e, Fantastic Dörtlü'nün gemisini görmüştük. Ve bu gemi nasıl bu evrene geliyor? Evren değiştirmeyi nasıl keşfettiler? Acaba Franklin'in mi peşindeler? Onu mu aldı Doktor Doom? O, öyle mi oldu bilmiyoruz. Hepimizin aklında bence bu soru var şu an. Benim de aklımda bu soru var ve ben çok merak ediyorum. Bayağı merak ediyorum hem de. Franklin çok önemli bir rol oynayacak bu filmde kesinlikle. Benim kendi tahminimce Doktor Doom'un yanında bir süre büyüyecek bence o ve bir noktada Star Wars'taki Kylo Ren'i belki bilirsiniz. Aynı Kylo Ren gibi kötü tarafa geçip belki daha sonra işte babasıyla veya annesiyle, dayısı, dayılarıyla kapışabilir. Bunu görebiliriz. Ben böyle bir şey bekliyorum açıkçası. Bilmiyorum, çok güzel olur bence. Ben şu an biraz kendim yazdım, kendim oynadım ama düşüncesi bile bence inanılmaz heyecanlı. Benim uzun zamandır izlediğim en güzel Marvel filmiydi. En böyle aile sıcaklığını veren, bana gerçekten çok böyle bir sıcaklık verdiler ve ailenin her şey olduğunu ve bir kere daha vurgulamış oldular. Ee, hiçbir filmi izlemeseniz de sıfırdan gidip bu filmi izleseniz bile bir Marvel evrenine giriş filmi olarak bence çok güzel olmuş. Hiçbir şey bilmenize bile gerek yok yani, size anlatıyor tamamen. Onun dışında dediğim gibi ben filmi çok beğendim. Belki uzun zamandır bu kadar güzel film izlemediğimiz için çok beğenmişimdir. Belki <laughs> ortalama bir filmdir ama ben gerçekten çok beğendim. Tabii ki sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum ve yorumlarda konuşmayı çok özledim bu konuyu. Yani daha ne denir bilmiyorum. Çok da filmi anlatmak istemiyorum. İz, e, seyir zevkini bozmamak için. Belki izlemek, daha izlemeyen vardır. İzlemeyi, bu videoları izleyenler vardır. Yine de filmi gidip izlemenizde kesinlikle fayda var derim.
Benim e, düşüncelerim bu kadardı ama <laughs> son bir şey daha söyleyeceğim. Pedro Pascal, sen nasıl nasıl bir adamsın? Nasıl bir yani her şeye nasıl bu kadar uyabilirsin bilmiyorum. Bayılıyorum Pedro Pascal'a. Gerçekten bayılıyorum. O kadar yakışmış ki bir de Reed Richards rolüne. Koptum yani. Gerçekten iyi ki iyi ki iyi ki Pedro Pascal şu an Marvel evrenine <laughs> giriş yaptı ve bir süre devam edecek. Çok mutluyum ve Vanessa Kirby'nin de Sue Storm olması yani sanki onun için yaratılmış gibi bence ve inanılmaz yakıştı bence ona bu rol. Ben gerçekten karakterlerimize bayıldım. Benim genel olarak film hakkındaki düşüncelerim bunlardı. Çok da uzatmak istemiyorum videoyu. Böyle kısa bir giriş videosu olsun uzun zaman sonra. Yine tabii ki videolar atmaya devam edeceğim. Şu an e, maalesef Iron e, Heart olması lazım. Şu an uydurmuyorumdur umarım. O diziyi izlemekteyim ve az kaldı bitirmeme. Tabii ki onu da bir yorumlarız hep beraber diye düşünüyorum. Bizim klasiğimiz. Burada sanırım Daredevil e, bitiremedik. Daredevil'ı <laughs> ben bitiremeden gittim sanırım. Gerekirse onun da toplu bir incelemesini yaparız ama önümüzde çok güzel şeyler var. Sizin de bu film hakkındaki düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Aşağıya yazarsanız sevinirim. Konuşuruz orada da. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için ve daha çok büyüyebilmem için kanala abone olup zili bildirimi açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.